Sağ olun.
Tüccarlar Başkanı.
Merhaba, hoş bulduk.
Tüccarlar Derneği Başkanı.
Merhabalar, merhabalar, sağ olun.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar, bereketli olsun. Sağ olun. Sağ olun. Tamam. Evet, sağ olun. Sağ olun. İyi misiniz? Merhabalar. Bakıyorsunuz bu kalabalık ne yapıyor diye. Neyse hadi bereketli olsun.
Başkanım bunlar ıspanak.
Evet.
iki milyon iki T L'ye satılmıyor. Alım gücü yoktur. Mazot pahalı, kasa pahalı.
Bunu kaçtan aldınız?
Bize bir buçuğa geldi.
Size gel, gel, geldi, evet.
Geliş fiyatı bir buçuk.
Evet, evet.
Ama ikiye satamıyoruz. Sayın Başkanım.
Evet.
Alım gücü yok.
Vatandaşın alım gücü.
Evet.
Evet.
Her taraf özelleşti.
Bunu pazara götür, pazara götüreceksiniz.
Evet.
Evet, evet. Hadi bakalım. Bir gün inşallah düzelir, herkes rahat, güler yüzle alışveriş yapar.
İnşallah, inşallah.
Siz de rahat edersiniz vatandaş da.
İnşallah başkanım. İnşallah. İnşallah.
Az kaldı.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Rahat edeceğiz inşallah.
Başkanım siz varsınız ama çiftçi yok burada.
Evet, evet.
Çiftçi yok. iki bin on yedide gübrenin fiyatı on altı liraydı. Şimdi iki yüz seksen, dört yüz seksen milyon lira. Bu millet nasıl üretecek?
Evet. Evet, evet.
Her şeyi komisyoncuya yıkıyorlar. Komisyoncu ne para kazanıyor burada? Sattığı maldan para kazanıyor. Komisyonundan para kazanıyor. Başka hiçbir şeyden. Yok faizci dediler, komisyoncu için bilmem ne dediler. Alakası yok. Adam bunu getirirse, çiftçi bunu getirirse komisyoncu satar. Bunun üzerinden komisyonunu alır. Kar koymadan satar.
Evet.
E, gübre bu para, mazot bu para. Bu çiftçi nereden kazanacak?
Evet. Evet.
Kimse üretmiyor. Hal bomboş. Bugün siz varsınız diye hal kalabalık.
Evet.
Yoksa hal bomboş.
Evet.
Halde kimse yok.
Şey nasıl, üreticinin şikayeti ne sizden? En çok gübre, ilaç oradan mı geliyor şey?
Gübre, ilaç, mazot.
Evet, evet, evet.
Gemiler üç liraya mazot alıyor. Çiftçi sekiz buçuk liraya mazot alıyor.
Evet. Az kaldı, düzelecek. Üretici getiriyor size, değil mi?
Evet.
Siz de alıcı çıkarsa veriyorsunuz.
Tabii ki ihracat, market, pazarcı, e, genel olarak bir e, dağılım yapıyoruz duruma göre. Yalnız e, genel anlamda büyük bir şikayet söz konusu üreticiler için maliyetlerin e, çok aşırı yüksek olduğunu beyan ediyor arkadaşlarımız.
Evet.
E, yakıt fiyatları, hem e, ilaç fiyatları, gübre fiyatları şu anda e, özellikle bu aralar fiyat aşırı şekilde düşük olduğu için üretici zararla çalışıyor şu anda.
Evet. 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 Evet.
E, üretici fiyatlarının
Üretici size getirirken bir fiyat veriyor mu şu fiyattan satın diye?
yok. Onu e, genel burada e, piyasayı kuran arkadaşlarımız var.
Evet.
İşte e, piyasanın durumuna göre arz talep doğrultusunda sabah fiyat belirlenir.
Evet.
O doğrultuda biz fiyat veriyoruz. Hı hı, tabii.
Veriyorsunuz. Onun üzerinden bir komisyon alıyorsunuz.
Aynen başkanım.
Sonra e, artık onu alan götürüp ya pazarlarda veya dışarıya, değil mi?
E, yani ya marketlere işleniyor ya ihracat ya pazarlarda işte herkes e, gelen malın kalite doğrultusunda fiyatlarını belirliyor başkanım.
İl dışına falan. Evet. Evet, evet. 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 Peki hadi bakalım.
Nihat, senin bir şikayeti var mı?
Başkanım.
Biz hiç iyi değiliz Genel Başkanım. yirmi yıl, yirmi beş yıl önceki fiyatlarımıza ürünler satılıyor.
Evet.
Artık milletin bizim tarımda hiçbir kimseyi tutma şansımız kalmıyor. Her geçen gün toprağına küsüyor insanlar.
Evet.
Gençlerimiz zaten artık sağda solda büyük şehirlerde asgari ücretli işin için belediye başkanlarımızın kapısını eski diyor.
Evet.
Bak yirmi dönüm, otuz dönüm, kırk dönüm arazisi olan insanlar dahi artık sadece asgari ücretli bir işe üniversite mezunu gençlerimiz tutsak kalmış bu işe.
Evet. Aynen öyle. Aynen. Evet.
Topraktan kaçıyor. Çünkü sebep neden? yirmi yirmi beş yıl önceki fiyatlara ürün satıyor. Girdi maliyetlerimiz yüz liralık bir gübre, altı ay önceki yüz liralık bir gübre olmuş beş yüz lira.
Evet. Evet.
Bu maliyetin altından, altından kalkma şansı yok insanın.
Evet.
Mesela şu bibere biz yirmi beş yıldır emek veriyoruz şu bibere. Geçen pazartesi günü bir sıkıntı oldu. Analizledi Rusya. Bilmem neyden dolayı yasak getirdi.
Evet, evet.
Keyfi siyasi nedenlerden dolayı on beş liraya sattığımız ürün beş lira altı lira bandında Sayın Genel Başkanım.
Evet, evet.
Yani bu ürünün sekiz lira maliyeti, özel bir ürün, sekiz lira maliyeti var.
Evet.
Sadece bu değil.
Ama güzel. Çok güzel ama.
Sadece bu değil. Salatalık, domates, domates bugün arkadaşların hepsi biliyor burada iki ile üç lira bandında. yirmi sene önceki fiyatlar.
Evet.
Yani burada Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Hükümet de diyor ki enflasyonu sadece bu sebzeye odaklamış.
Evet.
Eğer bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşu sebzeyle ise domates, biber, patlıcansa bize versinler gübresini, tohumunu, ilacını, bir yıl bir yıl karşılıksız çalışalım biz Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Hmm.
Kurtuluş buysa eğer Türkiye Cumhuriyeti'ne sebze ise domates, biber, patlıcansa biz üretmeye bedava karşılıksız vermeye hazırız bunu yani.
Evet, evet. Evet.
Yeter ki Türkiye Cumhuriyeti kurtulsun.
Evet.
Olmayan bir sebzenin olmayan bir olmayan bir düşman gösteriliyor.
Evet.
Bizim sektör. Ben aynı zamanda üreticiyim, aynı zamanda burada esnafım Sayın Genel Başkanım. Yani bu kitabın ta ortasında her tarafını, pazarcılığını, her işini biliyoruz biz bu işin.
Evet.
Onların dedikleri gibi aracı, fırsatçı, ganemici falan, hatta hatta daha ileri terörist ilan ediyorlar ama bu sektörün içinde hiçbir zincirinde bu paraları bu kazanan sistem asla ve asla yok.
Olmaz efendim, olmaz.
Bu insanların, bu çalışan insanlarımız burada her geçen gün on ikide birde ayakta.
Evet.
Anasının ak sütü gibi halal ediyor burada çalışan insanlarımız.
Öyle.
Ama maalesef aracı, fırsatçı, terörist ilan ediliyor. Asla bir asla böyle bir şey yok yani sektörümüzde.
Efendim olmaz ya. Üreticiden terörist mi olur Allah aşkına? Alın teri dökenden terörist mi olur?
Evet.
Biz size inanıyoruz, size güveniyoruz.
Sağ olun Sayın Genel Başkanım.
Bakın siz olmasanız biz akşam oturup sofrada yemek de yiyemeyiz. Sabah kahvaltı yapamayız.
Evet.
Yani siz üretiyorsunuz, siz çalışıyorsunuz, siz emek harcıyorsunuz.
Üretici.
Ee, sabaha karşı üçte, üçte, dörtte, beşte buraya geliyorsunuz. Buradan sadece Antalya değil, bütün Türkiye'nin her tarafına mal gönderiyorsunuz. Yani dolayısıyla yaptığınız hizmet çok değerli.
Evet evet.
Biz ona, biz ondan eminiz. E, çok büyük paralar da kazanmıyoruz. Keşke büyük paralar kazansanız.
Keşke.
Yani en büyük arzumuz o, herkes para kazansın tabii.
Tabii tabii.
Ama malı gönderiyorsunuz, Rusya'dan dönüyorsa onun ciddi sıkıntıları var.
Çok büyük.
Orada e, dış politikada sorunumuz var. Yani biraz biraz Orta Doğu'ya da açılmak lazım.
Başkanım,
Orayla da barışmak lazım. Yani niye kavga ettik yani Suriye'ye de, efendim Ürdün'e de, Mısır'a da, efendim Lübnan'a da, her tarafa mal gönderelim.
evet.
Yani niye niye kavga ediyoruz yani?
Biz geçmişte Irak'a mal veriyorduk. Türk çiftçisi olarak her yere mallarımız gidiyordu ama hiçbir silinlik etmiyor.
Evet. Evet.
Şunun e, sadece e, fide parası beş lira altı lira başkanım.
Evet.
Bir torba gübre, üre gübresi, isim de vereyim, dört yüz elli lira olmuş.
Evet.
E, mazot o olmuş ki artık biz bu yıl hububat ekemeyeceğiz.
Evet. Evet.
E, yine yurt dışından gelecek.
Yine yurt dışı. Evet, evet.
E, bunun maliyeti başkanın da dediği gibi bu kaç katına çıktı. Biz iki bin birde o zaman devalüasyon olmamıştı. Ee, şimdinin doksan kuruşu o zamanın dokuz yüz lirasına domates satıyorduk. Bugün iki buçuk lira. Bir iki bin birden beri mazot, gübre ne kadar olmuştur? Siz daha iyi bir ekonomist olduğunuz için e, daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah, estağfurullah. Ama Erdoğan gibi ekonomist değilim ya, bunu söyleyeyim.
Ha, o, o, o olsun o söylesin, o, biz biliyoruz, vatandaş biliyor.
<laughs> Hesabı. Evet, evet.
Bizim durumumuz ne olacak? Çocuklarını evlendiremiyor çiftçi. Altın almış başını gitmiş. Bu işte her şey çiftçiye buna ait.
Evet.
Kazmasının ucuyla bahçesindeki buna ait. Yani buna benzer ürünlere ait. Bu yıl hububat ekilmez belki Aksu, Antalya Çukuru'nda. Çünkü mazot öyle olunca nasıl alacağız?
Ne yapacaksın?
dört yüz elli liraya bir torba gübreyi alıp da kaç dönüm yere saçacağız biz onu? Biz gece e, kömür fiyatı bu olmuş. Bunun içinde kömür yakılıyor bu seraların. E, odun alıp odun yakılıyor. Bunu nasıl maliyetini karşılayacağız?
Şimdi siz üretici olarak şikayet ediyorsunuz. Bir de şehirde yaşayan asgari ücretli var. O da şikayet ediyor. O da pazara gidiyor. Onda tabii.
Evet, o şu biberi alıp yiyemez.
E tabii.
Bir asgari ücretli bu biberi alıp yiyemez.
Yiyemez efendim. Tabii. Tabii. Yiyemez.
Çünkü aldığı iki bin küsür lira para.
Evet. Evet.
Bir asgari ücretlinin en az dört bin lira olması lazım başkanım.
Öyle. Öyle.
E, maaşı.
Ki o da alışveriş yapsın. Tabii.
Alışveriş yapsın, bir lokma evine sebze meyve girsin.
O da karnı doyursun. Me- meyve götürsün.
Yani Çok zor durumdayız başkanım.
Evet. Evet. Evet.
Ee, yani çok zor.
Daha önümüzde yani önümüzde biraz daha zor günler gelecek.
Evet, onun hayalini kuruyoruz zaten.
Zor günler gelecek. Yani söylediğiniz gübre fiyatları daha da artacak. Mazot fiyatları artacak görünüyor.
Elektrik, bak birçoğumuzun bizim akarsuyumuz yok.
Evet. Evet.
Yer altından sondajla çıkarıyoruz. Elektrik fiyatları bir ayda kaç kere zam geldi?
Evet.
E, mazota bir ayda kaç kere zam geldi? Başkanım ya bunun altından kalkamayacağız artık. Bir çare. Bir çare.
Çare, çare belli.
Evet.
Sayın Genel Başkan, burada
Az kaldı, çareyi halledeceğiz inşallah.
Umudumuz sensin.
İnşallah, inşallah, inşallah.
kamyoncu arkadaşlarımızla istekleri var burada.
Tamam.
Kardeşim buyur.
Hoş bulduk. Siz buradan alıp Türkiye'nin değişik yerlerine mal buradan alıyorsunuz.
Başkanım. Evet. Biz de rahatsızız tabii ki yani e, masraflardan. Efendim?
Biz onu tutalım, sen çığır.
O dışarıya ses vermiyor.
Sen sen bırak onu bize.
Kamera sesi var.
Bırak bana, sen sesli konuş.
Biz de rahatsızız masraflardan, e, mazottan, otoban köprü yol paralarından. Biz de işin içinden çıkamıyoruz. Yani e, hakikaten şu an çok kötü bir durum. Aha, ben de. E, bizim buranın yükünü kaldıran kamyoncularımız belli. Yani bir yüz kamyoncu falan vardır bizim Antalya sadece İstanbul hattına çalışanlar. E, herkes rahatsız. Herkesin e, mal yapan arkadaşlarımızın da arabası var. Bir araç Adapazarı'ndan Bayrampaşa'ya git gel yedi yüz T L ile sekiz yüz T L sadece otoban köprü parası var. Adapazarı'ndan Bayrampaşa'ya git gel. Daha mazot hariç. Yani bir kamyonun Bayrampaşa'na gidip gelmesinin altı bin beş yüz lira maliyeti var. altı bin altı bin beş yüz T L sadece.
Aracı kim Sayın Genel Başkan? O aracı ortaya çıkıyor zaten.
Yani e, mazot,
Fiyat niye yükseldi?
Burada sadece dört kırk kuruş şeye gidiyor yani.
otoban,
Taşıdığımız yükün.
navlunlardan biz tüccarlara yükleniyoruz burada. Ben kendim nakliye işi yapıyorum. Onlar da şikayetçi. Sadece elli kuruş navlun. Sebzenin üzerine binen. Daha bunun geriye boş kasası var. E, işçisi, ardiyesi. Herkes sıkıntılı. Yani e, yürüyecek durum yok şu an Sayın Başkan. Yürüyecek durum yok yani. Sadece kar- karın tokluğuna şu an. Yine çok şükür. Yine çok şükür. Sadece karın tokluğuna. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Durum bu yani.
Peki e, çok özür dilerim. Hiç AK Parti milletvekili ya derdiniz var mıdır yok mudur? Biz götürelim hükümete, en azından çözümleri söyleyelim, dertlerimizi anlatalım diye.
Ne yapıyorsun? Yok, e, biz rastlamadık. Gelen olduysa da e,
Artık e, televizyonlarda, ulusal kanallarda ben her gün isyan ediyorum. Ben açık oturumları izlerim. Gazeteci arkadaşlar çıkmış, herkes tetikçilik yapıyor. Kimse artık halkın gerçek derdine şu şu ortamda bahseden yok Sayın Genel Başkanım. Herkes olay saptırmak, gündem değiştirmek, bu şekilde Türkiye günlük politikalarla idare etmeye çalışıyor. Evet. Olamaz. Bu domates dedim ya, asgari ücret, ben de üzülüyorum. Asgari ücretin ablamın dediği gibi beş lira olması lazım Sayın Genel Başkanım. Alım gücü bitti insanların, alım gücü. Domates pahalı değil, alım gücü bitti insanın. Ne yapsın iki bin sekiz yüz liraya, üç bin liraya empati yapalım. Bir buçuk lira kiranın olduğu yerde nasıl geçinsin bu insan? Alım gücü bitti. Düşünelim yirmi sene önceki, yirmi beş sene önceki asgari ücretini neler alabiliyormuş.
Bir de enflasyon yükseldiğinde başkanım hemen e, gösterecekleri şey domates, biber, salatalık. Çiftçinin ürettiği şey. Bu üç şeyi hemen gösteriyor işte İstanbul'da şu oldu, markette bu oldu. Ya o markete ulaşana kadar o çiftçi onun yüzde birini anca görüyor ya. Bu sebze mi yükseltiyor bu e, şeyi? Enflasyonu. Hemen ilk gösterecekleri şey çiftçi günah keçisi olmuş. Çiftçinin ürettiği günah keçisi olmuş.
Enflasyonu yükselten söyleyeyim, gübresi, ilacı,
He.
Evet, mazotu.
İlk gösterecekleri şey, bunun herkes, bütün arkadaşlar da farkındadır.
fidesi. E bunlara zam gelince ne oluyor? E siz ya ne yapacaksınız yani?
Gösterecekleri, ilk gösterecekleri domates zam şampiyon oldu, patlıcan şöyle oldu, biber böyle oldu. Gösterilecek olan tek şey bu. Ya bir de yani bunu vatandaşa sorun, üreticiye sorun. Kaça ürettin kardeşim sen bunu diye. O üretici onu görmüyor. Görmüyor onu.
Sayın Cumhurbaşkanımız geçenlerde açıklama yaptı, bayağı oldu. Bir karış toprak kalmayasıya kadar ektireceğiz dedi köylüye. Evet. Ya bu mazot maliyetinden nasıl ekecek Sayın Genel Başkanım? Evet. Ekme şansı yok.
Mümkünatı yok.
Yok.
Sayın Genel Başkanım, e, öncelikle Tarım Başkenti Antalya'ya hoş geldiniz. Bizi bu dertlerden kurtarın Genel Başkanım. Umudumuz sizsiniz. E, yani dayanılmaz, e, çok zor durumdayız şu anda. Geçen yıl sekiz yüz seksen liraya aldığımız gübre dört yüz lira olmuş. on sekiz liraya aldığımız plastik örtü otuz beş kırk lira. E, bağlama, bağlamak için
Plastik örtüyü şeyde kullanıyoruz.
Tabii sen
Sera, sera.
he, bağlamak için kullandığımız ipi geçen yıl iki yüz seksen liraya almıştık. dört yüz altmış lira. Tarımda kullandığımız tarımsal sulama elektrik bugün evdeki kullandığımız elektriği koydu geçti kilovatı. Geçen sene altı yüz liraya filan e, aylık e, baza geliyordu. Şu anda bin dört yüz bin beş yüz lira. Yani dayanamaz hale geldik bu, bu konuda. Yani ben kendim dört bölüm yer yapıyorum. Hesaplıyorum. E, dönüm maliyeti olmuş yirmi beş bin lira. E, ben dört kişi e, gitsem de asgari ücretli bir yere gitsem e, cepheden e, kazandığından daha fazla kazanacağım, hiç olmazsa riski yok. Ve de iş bulabileceğim asgari ücretli bir yerde. Yani tamamen bittik. Kurtarın bizi Genel Başkanım.
Yani buraya gelmenize vesile olan Aydın Vekilim, e, kendim de Kumlucalıyım.
Evet.
E, zaman zaman sesimizi Ankara'da duyurabiliyoruz ama yani tamamen duyurmamız lazım artık. E, biz umudumuz sensin Genel Başkanım.
Vallahi Plan Bütçe Komisyonu'nda bütün bunlar tamamı vardı. Kasalar konmuşlardı ve çiftçilerin hakkını savunuyorlar.
Gördüm.
Yani bizim görevimiz sizin hakkınızı savunmak.
Gördüm ben.
Ya çiftçinin bu yıl son senesi olabilir Sayın Genel Başkanım.
Bol paranız olup faize verseydiniz bunlarla karşılaşmazdınız.
Evet evet.
Çiftçi öyle faize verecek parayı bulamaz başkanım.
Biliyorum efendim ama onlar kazanıyor, onu anlatıyorum yani.
Evet.
Parası olan veriyor, altınıydı, döviziydi getiriyor, yatırıyor, dünyanın parasını kazanıyor. beş liralık dolar oldu on lira. O işte geldiğimiz nokta bu. Dönüyoruz çiftçiye, niye bunlar pahalı? E ne yapsın? Gaza zam yapıyorsun, mazota zam yapıyorsun, ilaca zam yapıyorsun, fideye zam yapıyorsun, tohuma zam yapıyorsun. Gerekirse dışarıdan getiriyorsun, dünyanın parasını veriyorsun ve dönüyorsun bizim çiftçiye. Efendim niye bu pahalı oldu? Tarlada bu kadar, orada bu kadar. E bu tarladan çıkıp da İstanbul'a gidinceye kadar bu havadan mı gidiyor? Kamyona yükleyeceksin. E sonuçta onun da parası. Orada da şoför çalışıyor. Biliyoruz biz sizin derdinizi biliyoruz.
Samanı bile e, ithal eder olduk.
Öyle.
Biz dünyada dokuz ülkeydik herhalde, yanlış değilsem.
Öyle.
Ben ilkokul mezunuyum başkanım. Kendi kendini doyurabilen, ama şimdi biz nerelere gittik, doyuramıyoruz kendimizi.
Evet. Öyle.
Bu ülkenin e, topraklarında hani bir deme vardır, kan düşse can biter ama o can bitmeyecek artık.
Evet. Bitecek, bitecek. Moralinizi bozmayın.
Korkuyoruz. Yani umudumuz sensin, bir tek tek.
Yani hiç bu, bu işi, bu işi çözeceğiz.
O canı yeniden bitirelim. Çözelim. Hep
Çözeceğiz, çözeceğiz.
Sayın, Sayın Genel Başkanım, biz de
beraber neyse gereken o canı yeniden bitirelim.
Çözeceğiz.
Ankara'daki, İstanbul'daki e, vatandaşların bu fiyatlara, yüksek fiyatlara e, ürün almasını istemiyor ama bizim maliyetlerimiz çok Genel Başkanım. Hani biz burada maliyetleri düşürelim. E, bir çiftçinin alacak olduğu...
Ya şimdi fiyatlar yükselmiş, günah keçisi arıyorlar.
Evet.
Bula bula çiftçiyi buldular.
Olmuyor.
Evet, hani biz de istemiyoruz sekiz lira on lira olmasını Genel Başkanım.
Günah keçisi, kamyoncuyu buldular, günah keçisi. Ne yapsın bu adamlar? E bunlar da geçinecek.
Biz de mecburuz yani bu fiyatların yüksek olması, biz ayakta kalmak için mecburuz ama kafa kafaya yani inan bu yıl çiftçi çoğu bırakabilir bu işi.
Tabii. Böyle. Evet, evet.
Bu şekilde mesela ben geçen yıl ilk şeftem dolmalık biber vardı bende. dört liradan yaptım Genel Başkanım. Bu yıl üç liradan yaptım. Geçen yüz seksen liraya aldığım gübre olmuş dört yüz altmış lira.
Evet.
Ben dört liradan geçen yıl açılış yapmışken bu yıl üç liradan açılış yaptım. Dayanma gücüm, yani çiftçinin çoğu bu yıl bu işi bırakabilir Genel Başkanım. Lütfen yani ne olacak olsun kurtarın bizi ya.
Evet.
Ya çiftçinin gidecek olduğu başka bir yer yok Genel Başkanım. Yani ben bugün bir hızara girmiş olsam bu yaştan sonra çalışmak için bıraksam da elimi kaptırırım. Bir evin başına çıkmış olsam kafam döner düşerim.
Ege olsun.
Benim tek anamdan doğduğum meslek çiftçilik. Çiftçilikten başka bir şey bilmiyorum yani. Umudumuz sizsiniz Genel Başkanım.
İnşallah halledeceğiz. İnşallah.
Sayın Genel Başkanım orada hem üretici hem esnaf, o da Mehmet Karataş.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ olun.
Ee, Sayın Başkanım tabii e, sıkıntılarımız var. Ee, Geçen de Ticaret Bakanlığı'ndan geldiler. Ee, dediler ki ya bu maliyetler niye yüksek? Hani bu domatesdir, biberdir. Dedim ki ya bu girdiler e, çok yüksek. Mazot olmuş sekiz buçuk dokuz lira. E, ilaç gübre olmuş, e, gübrenin çuvalı yüz lira olan gübre olmuş dört yüz lira.
beş yüz doksan.
E, ondan sonra e, içi maliyeti yüz lira olan yövmeye olmuş iki yüz lira. E, biz bunları bir düşürelim. Domatesi halkımıza, biberi de e, iki liraya, üç liraya yedirelim. Yani ama önce bu girdileri bir düşürelim. Düşürelim. Anladın mı? Bunları düşürdüğümüz anda e, zaten bu e, halkımız da iki liraya, üç liraya domatesi, biberi yer. E, herkes de mutlu olur e, dedik. E, önce dedik ben bu mazotta bir teşviğimiz olması lazım çiftçiye. Yani dokuz lira e, olan bir mazotu e, nasıl bir e, çiftçi üç liraya domatesini satsın da karşılığını e, eksin diksin bir takviyele. Yani gelecek yıla e, ekim hakikaten çok azaldı.
Evet. Neyse az kaldı. Az kaldı, halledeceğiz.
Oldu başkanım. Oldu başkanım.
Halledeceğiz.
Üretici olarak ben de konuşmak istiyorum.
Bir tane de üreticimiz var
Tabii gel.
Ben üretici olarak sattığım mallarla
genel başkanım.
Nerede e, nerede hangi bölgede üreticilik yapıyorsun?
hiçbirine ben Eskiyörük Mahallesi'nde, Serik Eskiyörük Mahallesi'nde üreticiyim.
Evet. Hmm. Evet, evet.
Sattığım mallarla yerine sebze türlerinden yeşillik olsun, buğday olsun, hububatlardan bunları ekiyoruz.
Ne eki ne ekiyorsunuz? Sebze türlerini ekiyorsunuz. Evet, evet. Evet, evet, evet.
Sattığımız mallarla elimize gübre biraz zor alıyoruz yani. E, eve ekmek götürmekten güçleniyoruz.
Evet, evet. Güçleniyoruz, evet.
Emekli olmasak tamamen ez, ezilmekte kalacağız.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Hadi.
Traktörümüz olmasa çalışmaz. Eskiden traktörümüz olmasa traktör olma imkanımız hiç yok zaten.
Evet, evet.
Bu şekilde çok zor durumdayız.
Tamam. Az kaldı, inşallah çözeceğiz beraber.
Başkanım buna bir çare.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Yani biz iyiyiz ama bize biraz daha destek etsen daha iyi olacak. Yani şöyle bu gübreleri, şu tarım krediyi bir takip edin.
E, destek için buradayız zaten. Sizin sorunlarınızı aktaralım diye. Tamam.
Gübreler fiyatlarını, mazotlar olsun bu şeyler, yani biz çok mağduruz yani.
Evet. Evet, evet. Evet. Evet, evet. Evet.
Geçen yılki fiyatlarla şu andaki fiyatları bir takip edin. Başkanım siz hoş geldiniz.
Ne haber, nasılsın, iyi misin?
Ben de eski dolmuşçulardanım, hem de üreticiyim.
Kıyamam.
Antalya'nın yerlisiyim yani.
Öyle mi? E, güzel.
Doğma büyüme Doğu Karaçıcıyım. Kızı toprak.
Sağ ol, sağ ol.
E, e, e güzel, e güzel.
Kızı toprak. İyisiniz.
İyiyim, iyiyim, sağ ol. Çok
İyi Allah razı olsun.
İyi.
teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yani başkanım, yani bu gübre fiyatları çok, şu anda çok çıktı yani.
Evet, evet.
Bak ben şimdi bugün pembe domates getirdim, daha ikide geldim bekliyorum.
Seracılık mı yapıyorsun?
Serada var, dış alanda var.
Serada.
E şimdi dışarıya buğday ekeceğim.
Dışarıdan da var.
Ee, bir taban gübresi iki yüz üç yüz milyon. Onu düşünüyorum.
Evet, evet.
Acaba kurtarır mı kurtarmaz mı?
Evet, evet.
Geçen yıl ekmedim mesela. Bomboş tarlam.
Evet, evet.
Bunlardan çok mağduruz yani.
Az kaldı, az kaldı.
Neyse az kaldı, çözeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Çözeceğiz inşallah.